Hoş geldiniz.
Ya Seda Sayan gibi söyle.
Hoş gel. <laughs> Nasıl?
Hoş geldiniz.
Bir de o bir şey- şarkı falan da söylüyor değil mi?
<laughs>
Öyle <laughs>
sıfır iki yüz on altı.
Gerçekten mi? Bilmiyorum o kadar.
Aa, hemen bak edit yaparken araya koy, tamam mı?
Bilmiyorum. Koyayım.
Çünkü Seda bacım.
Koyarız.
Günaydın. Muazzam bir şey. Gününüz aydın olsun inşallah. Günaydın. Günaydın demek yani.
İşte o şey yapıyor. Senin modunu açıyor bir anda.
Enerjin yoksa enerjin oluyor ya.
Ha.
Buraları atarız çünkü konumuzla bir alakası yok.
Emin ol atarız.
Benim günaydınımla <laughs> güne başlamak isteyen birçok insan vardır eminim.
Kesin.
Ama o gün bugün değil. Belki daha sonra.
Neden? Neden şimdi sonra yattın?
Çünkü ertelemek doğamda var. Senin yok mu?
Ben çok erteleyen biriyim ya. Yani dur ya yarın yaparız falan dediğim çok şey olur yani. Dur ya.
Her şeye mi?
Çoğu şeye.
Niye?
Ya o anda böyle bir bende şeyler farklı oluyor. İşte bir proje aşaması, fikir aşaması, fikir aşaması eylemle aynı gün olmamalı. Yani aynı süreçte olma. Önce o fikri özümsemeliyim, kendime kabullendirmeliyim. Yani şu bardağı buradan alıp mutfağa götürmem gerekiyor ya. Evet, bu bardağı alıp mutfağa götürmeliyim ama bugün değil. Bu fikri bir düşüneyim. Bende böyle şey var.
Bir tane şey var. Son zamanlarda Instagram'da Reels çıkıyor. Diyor ki işte köpeğin şey kedinin kakasını alacaklar şeyden, kum şeyinden, kumundan.
Kumdan.
Eskiden nasıldı? İşte gidiyor kadın alıyor falan. İşte beyaz yakalılar nasıl alıyor? Arkadaşlar kedinin kakası varmış burada. Bunu kim alacak, nasıl alacak? Bir toplantı set edelim. Bir saat sonra işte diyor ki evet raporu yazdım, bundan sonra şey olacak falan gibi. Yani bir fikrin üzerine tabii ki bu arada özellikle işle ilgiliyse bir gece yatmak diyorum ben de ona. Ya ben buna bir gece yatayım.
Evet.
Bir düşüneyim.
Çok yaparım onu.
Çünkü ben bunu çok sağlıklı da buluyorum. Çünkü e, karar alırken karar yorgunluğuna da düşüyoruz. Belki bunu da başka bir programda konuşuruz.
Evet.
E, karar yorgunluğuna da düşüyoruz. O yüzden bir erteliyoruz ama yine böyle bir alışkanlık gibi olsun bizde. Bir ertelemenin ne olduğunu bir tanımlayalım. Bir tanımını konuşalım.
Evet.
Ertelemek, yapılması gereken bir görevi bilinçli olarak ötelemeye deniyor.
Ana hatlarıyla tanımı bu.
Evet, yani aslında ertelemeyi biz genellikle tembellik olarak düşünüyoruz ama ertelemek bence göreceli bir kavram. Ne zaman tembellik, ne zaman gerçekten ertelemek, böyle buraları bir düşünmek lazım.
Ben de şey çok sık oluyor ya Azade. Burada bizi izleyenlere de bir şey olsun bu arada. Hmm, ekstra bilgi, bonus olsun. Hani normalde herkesin içinde açıklamayayım, açıklamayacağım bir şeyi açıklıyorum arkadaşlar.
Şok, şok, şok.
Şok şok şok. Ben bir dönem e, birçok arkadaşımla buluşmayı sebepsiz yere ertelemiş biriyim.
<laughs> Sebepsiz değildir o.
Sebepsiz derken o gün istemiyorum ama o gün seninle görüşmek istemiyorum arkadaşım ya da herhangi biriyle görüşmek istemiyorum arkadaşım <laughs> diyemediğim için.
O zaman ben de itiraf edeceğim bir şey. İtiraf nokta com gibi, bak bunu geçen başka bir programda daha söyledim ben.
Evet.
Onun gibi oldu. Bende de şöyle bir şey. O an modum çok yüksek oluyor. Söz veriyorum. Buluşmak için, sosyalleşmek için.
Bir haftadır görüşeceğiz, bugün görüşebildik ancak.
Hayır, bugünü planlamıştık.
Peki.
Ama tam o buluşma günü geliyor. Ve benim sosyal pilim
Evet. Çok doğal.
yani şey olmuyor. O görüşme için yeterli olmuyor. Kafam yeterli olmuyor. O görüşmeyi ertelemem gerekiyor. Ama bugün konuşmak istediğim konu bizim sosyal pilimizle olan ertelediğimiz değil de yapmamız gereken o sorumluluklar tarafını erteleme kısmı.
Değil. Evet.
Yani bu arada erteleme benim e, hayatımda çok büyük problemlere sebep olan bir durumdu. Ben <laughs> üniversitede e, böyle vize final sınavlarına girerken e, şeyim vardı.
Hı hı.
Eğer bir konuyu, bir dersin konusunu yüzde yüz bilmiyorsam, ki bilmiyordum ve bu çok normal, yüzde yüz bilmiyorsam rapor alıyordum. Mediko'ya gidiyordum Hacettepe'de. Orada bir hocamız vardı.
İsmini söylemeyelim.
Kulakları çınlasın. Tabii canım söylemeyeceğim. Zaten bizim yüzümüzden adı çıkmıştı adamın. Çok tatlı, çok tonton.
Hı.
Şeyi anlarsın. Tam vize haftasında ya da final haftasında ben X hocadan e, muayene olacaktım dediğinde herkes anlıyordu ki bu rapor alacak. Diyordu ki neyin var? Hocam finalim var. Kaç gün istiyorsun? <laughs> Ben böyle düşünüyordum. İki gün yeter. Onu öyle kurtarırım, bunu böyle yaparım ve yani ben istatistik okudum.
Aha.
Ee, Türkçe sınavlarına girerken bile rapor almışlığım var. Olabildiğince erteliyordum. Sınava girmeyi, işte ödev teslimi yapmayı, bir şey yapmayı hep erteliyordum ve bunun için de çok suçluluk duydum. <laughs> Bu da katarsis gibi oldu. Çok suçluluk duydum. Böyle ağlayacağım.
Ee, sonrasında da şunu hep düşünmeye başladım. Ya tamam güzel, ben erteliyorum. Ben böyle bir insanım. İyi de niye erteliyorum? Yani bir şeyin o kökünü bulmadan çözemiyorsun. Belli ki bu ertelemek çok da pozitif bir şey değil ki. <laughs> Çok komik işte şuradan isen.
Ama ama bunları konuşmuştuk. <laughs> Dağılmayacaktın.
Yok yok dağılmadım ama komik yani. Neyse. Şimdi bu bir şeyi ertelerken neden ertelediğimi bulursam eğer erteleme huyumu biraz daha e, regüle edebilirim, biraz daha kontrol edebilirim diye düşündüm. Ve bunun üzerine çalıştım, düşündüm. Sen neden erteliyorsun? Ben sonra söyleyeceğim.
Aa, ben sana bununla ilgili bir kitap önereyim ama kitabın ismini <laughs> telaffuz edemiyorum.
<laughs> Arkadaşlar kitabın adını biliyor.
Biliyorum.
Kitabı buldu. Bana gösterdi. Fakat böyle e, telaffuzu birazcık zor bir şey kitap. O yüzden sanki hiç hatırlamıyormuş gibi davranacak şimdi.
Gibi yaptım. Ve sen de bunu ifşa.
Siz çaktırmayın, tamam mı?
Şurada bir yere koyuyorum arkadaşlar. <laughs> O, o kitabı sen de programı izleyince <laughs> o kitabı edin.
Tamam.
Tavsiyemdir. Soru neydi ya?
Sen niye erteliyorsun? Biz niye erteliyoruz? Hocam.
Ya bir şeylerden kaçınıyorum. Şüphesiz bu. Hani bunun sebepleri bir şeylerden kaç belki e, o anda odaklanmaktan kaçıyorum. Belki hata yapmaktan, işte yaptığım işi iyi, işte bu bardağı mükemmel bir şekilde mutfağa götürmem gerekiyor. Evet, bu fikir <laughs> bende oldu ama <laughs> şu an o mükemmelliyetçilikte değilim yani. O, onu şey yapacağım. Belli ki savsaklayarak yapacağım. Belki bundan kaçıyorum. Belki bunun bana vereceği sorumluluktan kaçıyorum. E, yani birçok sebebi olabilir.
Zaten ertelemenin birçok sebebi var. Bir tanesi, ben yazdım bunları, not aldım. Bir tanesi anlık haz ve uzun vadeli fayda çatışması. Çünkü beyin o an hemen haz alabileceği bir şey yapmaya çalışıyor.
Evet.
Bir diğeri bu biraz önce bahsettiğin ve benim de muzdarip olduğum konulardan biri mükemmelliyetçilik. En kötü huyum mükemmelliyetçiliğim. Mükemmelliyetçilik.
Evet, evet.
E, çünkü orada şey var işte, geri alacağın tepkiler nedir ne değildir, çok iyi olacak mı, her şey mükemmel olmalı. Bunun tabii çocukluk tarafına gidecek birçok yanı var. Mesela benim şöyleydi. Kendimi bildim bileli öğretmenlerim sevgili anneme hep dedi ki Azade potansiyelinin çok altında. Yani ne benim potansiyelim ne yani iyi kötü başarılı bir çocuktum işte, çalışıyordum, inektim falan filan. Potansiyelin çok altında. O yüzden hep yaptığım bir şey aslında yetersizmiş gibi hissediyorum.
Adana'ya sığmıyor kızınız diye. <laughs>
<laughs> Yani hep böyle yeter aslında mesela çok iyi bir şey yapıyorum. Bir strateji hazırlıyorum. Sonra dönüp bakıyorum, diyorum ki daha iyisini yapabilirdim. Ya önce bununla bir memnun ol. Bir diğeri yine senin söylediğin Kaygı ve korku sebebiyle erteliyoruz.
Evet.
Görevin büyüklüğü sebebiyle erteliyoruz. Bazen o görevleri parçalayıp küçük küçük tasklar, küçük küçük görevler haline getiremiyoruz.
Evet.
Bir diğeri de zaman yanılsaması. Mesela bu da benim şimdi adını andığım için çok mutlu olacak olan kişi sevgili kardeşim Eren'in yaptığı bir şey, zaman yanılsaması. Hallederiz ya. Daha vakit var ya.
Hallolur. Zamanı gelir.
Yaparız ya. Ha, ne onu da e, söyler Eren. Ne zaman yapacaksın? Zamanı geldiğinde. Canım kardeşim. Ama o işte nasıl olsa hallederiz. Tamam daha var. Aslında bu da birazcık kaçınma o durumdan, o duygudan.
Kendini bir şekilde motive etme de olabilir bu aslında.
Zamandan kaçınma mı?
Ba- kaygılarından da kaçıyorsun aslında. Hani bu bunu yapacağım. Evet yapacağım. Ya yaparım. Kendi kendini biraz motive etmek gibi bir şey bu.
Olabilir çünkü benim kardeşim bunu yaparkenki motivasyonu şey. Hayırdır ya canımı mı alacaklar diyor. Yani bütün motiv
En kötü ne olabilir? Katılıyorum Eren'e.
Yani bütün motivasyonu şu Eren'in. Bu arada inanılmaz işe yarıyor. Canımı mı alacaklar? Adam mı öldürdük? Bak bütün hayatı, <laughs> varoluşu ve olaylar bunun üzerine ve o yüzden diyor ki ben bir olayla ilgili ertelediğimizde çok kaygılanırken, telaşa kapılırken ve o olay zamanında yapıldı diyelim ki erteledik. Eren hep şey yapar. Gerek yoktu bu kadar strese, bak oldu bitti işte der. Haklı ama yine de e, bu mükemmelliyetçilik ve kaygı korku üzerine ben biraz daha odaklanmak istiyorum. Çünkü neden ertelediğini net olarak bildiğinde hangi duygudan kaçmak için erteliyorsun ya da gerçekten bu mükemmel olmalı mı sorusuna cevap verdiğinde o ertelemenin farkındalığıyla biraz daha mücadele edebiliyorsun. Ben de bir kitap önereceğim şimdi. Bu kitabın adını çok rahat söyleyebiliyorum.
Öyle mi?
Evet, çünkü çok daha okuması kolay. Ye o Kurbağayı diye bir kitap var. Çok uzun yıllar önce okumuştum. Orada diyor ki bütün işte yapılacaklar listesini oluşturuyorsun ve en büyük, en çirkin, en pis kurbağaya benzetiyor. En büyük e, yapman gereken işi. Diğerleri, ya aslında yapman gereken her şey kurbağa. En büyüğünü en önce ye ki diğerleri sana daha az mide bulandırıcı gelsin. Bu işe yarıyor ama ben yapamıyorum.
Hmm.
Bu şey mi? Neden yapamıyorsun peki? Böyle şey mi? Bir de ertelemenin bir hazzı da var aslında. Hani eee, o anda bundan kaçınıyorsun. Bir şey de var. İşte bir görevin var atıyorum. İşte senin kardeşindeki örnek. Aslında nasıl bir takvim var önünde? İki haftalık bir takvimim var. Dur ya yaparım vaktim var deyip onun bir kısa vadede de bir hazzını yaşıyorsun aslında.
Tabii.
Bir kaçış var orada.
Ben genellikle bir şeyi ertelediğimde yapmam gereken işle e, temizlik yapıyorum evde.
Hı hı.
İnşallah bu O K B'ye doğru gitmez. Temizlik ya da düzen yapıyorum. Düzenliyorum bir tarafları. Aa bak bu işi de yapacaktım. İyi oldu bunu yaptığım. O haz kısmı bende rasyonalizasyonla böyle kol kola gidiyor.
Evet.
Yani gerçekten haz mı duyuyorum? Yoksa erteleme mi, rasyonalize mi ettim? Yoksa ben bir kötü bir şey <laughs> yaptım şu an, aslında bunu mu yapmamalıydım? Karışıyor. Psikolojik ve davranışsal etkilerinde evet kısa vadede haz var. Bir rahatlama var. Çünkü onun sorumluluğunu atıyorsun ama uzun vadede de çok büyük bir kaygı ve döngü yok mu?
Evet. Bir kısır döngü var.
Yani çünkü o o olacak.
Evet.
Yani
Ya bu e, erteleme biraz da insanı aslında e, dinamik de tutan bir şey bence.
nasıl?
Yani e, az önce söyledim ya işte iki haftalık bir takvim süreci var bir işi yapman için. Aslında işi ilk günden yapsan iki hafta boyunca aslında çok rahat yatacaksın.
Ya saçmalama ya. <laughs> Bak görüyor musun?
Ama seni dinamik tutuyor. Sürekli diken üstündesin. Tam bunu yapmam lazım. Kafamda sürekli bu var. E, Bir de işin böyle bir tarafı var aslında bakarsan.
Ama bak söylediğin şöyle kıymetli. Diken üstünde olmak konforlu bir iş değil. Sürekli stresli olan bir iş. Bu da doğru karar alma, doğru düşünme, doğru aksiyon planında ve en önemlisi o anda olmak ve o anın fırsatlarını yakalama konusunda seni geriye götürüyor.
Etkiler. Ama işveren hep diken üstünde olmanı ister. Sürekli dinamik, canlı.
Dinamik olmayla diken üstünde olmayı karıştırma birbirine. Bak kendini çok güzel şey yapıyorsun, kandırıyorsun. İkisi çok farklı şeyler. Ben dinamik olmak istiyorum ama diken üstünde olmak istemiyorum.
İşte diken üstünde olmak dinam dinamizmini körüklüyor bir yandan. Ondan bahsediyorum. Yani işte diyorum ya işi erkenden bitirsen iki hafta yatacaksın belki.
Ya niye yatasın ya?
Tam başka işlerin de var. Ama o işin dinamizminden uzaklaşacaksın.
Ama bak bir de şöyle düşün. Şimdi iki haftan var, tamam mı?
Peki.
İki hafta boyunca O işi yapmamış olmanın ya da yetiştirecek olmanın sürekli zihinsel yorgunluğuyla birliktesin. Onu mu öyle mi yapayım, bunu böyle mi yapayım, yapay zekaya mı yaptırırım, bunu şöyle mi yaparım falan.
O arada ama bir sürü yeni fikir oluşuyor kafanda, böyle canlanıyor, <laughs> filizleniyor.
Tamam, tamam. Velev ki öyle. Evet, eyvallah. Diyorsun ki aa diyorsun yapay zeka ile şöyle yapsam böyle olur. Aa bu, ki, bu konuyla ilgili şu kitabı referans alayım, bunu yapayım. İki hafta boyunca kafan sürekli bununla meşgul. Ama iki hafta boyunca sen böyle bir odanın içinde hayatın durduğu ve senin sadece odaklandığın, ona odaklandığın bir hayat yaşamıyorsun. Hayat devam ediyor. Akış var.
Evet.
Bunu böyle yaşamaktansa görevi o büyük, belki görev büyük olduğu için belki erteliyorsundur o işi. O görevi küçük parçalara bölsen, planlamanı yapsan, mükemmelliyetçiliğinle ilgili elimden gelenin en iyisini yapacağım desen ve kaygını, korkunu evet sizi fark ediyorum ama bununla mücadele etmem için adım atmam gerekiyor deyip motive etsen kendini. Her bir işini yaparken hayatı da yakalasan daha tatlı olmaz mı? Niye sürekli diken üstünde olalım?
Ya evet, ertelemek belki de o kadar kötü bir şey değildir. Bir farkındalık.
Ertelemek hangi sebeple yaptığına göre değişir.
Hangi sebeple ertelediğine göre.
Evet, yani bu çok kötü bir şey de olabilir.
Hı.
Duygudan kaçıyorsan çok kötü bir şeydir. Mükemmelliyetçilik yüzünden erteliyorsan gerçekten kötü sonuçları doğurabilir. Görev çok büyük diye erteliyorsan daha kısa zamanda o görevi yapamazsın.
Ya da yeteri donen yoktur. Biraz birikim, e, tecrübe ya da bir, bir bilgi aktarımı gerekir.
Evet. Ama şöyle bir ertelemenin bence hiçbir zararı yok. Hatta çok iyi. Ya işte bugün kargoya bir şey vereceksindir. Aslında yarın versen de olur. Bugün başka daha önemli bir işin vardır.
Güzel.
O işi ertelersin. Bu kötü bir şey değil. Yani günlük planını, akışını yaparken bir şeylerin yer değiştirmesi, ötelenmesi kötü değil.
Tam tersi kavram da tez canlılık. Bu da çok yorucu bir şey olması gerek. Mesela ben tez canlı hiç değilimdir.
Tez canlı olmak. Tez canlı olmak.
Konunun dışına da çok çıkmak istemiyorum ama çok yorucu bir şey tez canlılık. Yani böyle hem, hemen aklıma geldi hemen yapmalıyım.
Ama bak hem bu kadar ama senin için çok şey olmalı ya, bu kaotik olmalı. Hem aklına gelen her şeyi hemen yapmak istiyorsun.
Öyle biri değilim.
Hem de ertelemenin muazzam yüksek olduğu bir insansın. Sana kendinle başarılar diliyorum.
Şu vardır bende ama böyle sürekli fikir üretip de e, eyleme geçmeyen insanlar vardır ya.
<laughs> Sen misin o?
Hayır, asla değilim.
Hmm.
Bu beni yorar as- aksine. Yani tamam proje üretelim üretelim ama bir yerde de başlayalım isterim hep.
Tamam, erteleyebiliriz. Okey. Onda da sıkıntı yok. E, erteleyen biriyim zaten, başta da söylediğim gibi. Ama bir yerde de eyleme geçmeli. Yani sürekli de işte ya Azade şuranın kahvesi çok güzelmiş, bir gün de şurada kahve içelim demenin ve bunu bir, bir türlü eyleme geçirmemenin bir anlamı olmadığını düşünüyorum yani.
Şimdi orada niyet ve eylem var. Burada erteleme tarafında görev, yapılacak aksiyon ve erteleme var. Ben bu belki erteleme konusunu şöyle bir şey yapabilirim, toparlayabilirim genel anlamıyla. Erteliyoruz ama işi mi erteliyoruz yoksa duyguyu mu erteliyoruz?
Güzel.
Bunu gerçekten fark ettiğimizde evet ben şu an işi erteliyorum çünkü şu an çok daha önemli bir şey var. Dolayısıyla bunu yarın yapabilirim. Bu çok sağlıklı ve zaman planını yaparken, yaşam planını yaparken insana e, fayda sağlayan, alan tanıyan bir şey. Ben şu an erteliyorum çünkü başarısız olmaktan korkuyorum, çünkü eleştirilmekten korkuyorum, çünkü bunun ya altından kalkamazsam bu büyük sorumluluktan kaçıyorum. Burada aslında o işi değil, duyguyu ertelemiş oluyoruz. O duyguyla yüzleşmeyi ertelemiş oluyoruz. Bu da bence herkesin üzerine çalışması gereken bir konu.
Güzel. Peki bizi izleyenler acaba neleri erteliyor? Merak ediyor muyuz?
Ediyorum.
Ben ediyorum ya, yazın.
<laughs> Sen neyi erteliyorsun?
Ben birçok şeyi erteliyorum ya. Özellikle bu işte e, iş hayatından ayrıldıktan sonraki, geçenlerde de konuştuk ya, kafamda tutmuyorum sayıları, isimleri falan böyle. <laughs> Ne yiyeceğimi.
O zaman şöyle de bir e, yönlendirmemiz olsun mu? Hazır Eylül ayı gelmişken, sonbahar geliyorken, ayın daha başındayken. Eylül ayında, evet.
Biz bunu çekerken ayın başı, evet.
Eylül ayında bugüne kadar neyi erteliyorsanız, hangi duyguyla yüzleşmeyi erteliyorsanız onunla bir yüzleşmeye çalışabilirsiniz belki.
Ve sonra da yeni bir sayfa açıp
Gördüğünüz gibi dolu.
temiz bir sayfa.
<laughs>
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz.